We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Beyzanur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin siz olmadı bu kapat. Kapatacağım mı? Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Beyzanur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle kalem kutumda ne var veya kalem kutularımda ne var adlı bir video çekeceğim. Bu her zaman kullandığım kalem kutum. Bu da bazen gerektiğinde kullandığım kalem kutum. İkisinin de içindekileri size göstereceğim şimdi. İçinde iki tane uçlu kalemim var. Faber-Castell'in böyle üçgen şeklindeki <laughs> kalemleri var. Ee, biri işte koyu mavi, bir de açık mavi şeklinde bunlar. Şu kadar da yani şu renklerde de stabilolarım var. Şöyle sırasıyla işte pembesi, lilası, yeşil, mor, koyu mor, bir de koyu mavi renklerde birkaç tane daha var. Onları bazılarını kullanmıyorum. Bazı birkaçını da kardeşime verdim. Bu set var. Bu setin e, birincisini bitirdim. Faber-Castell'in şöyle keçeli kalem seti şu şekilde. E, bunları birincisini bitirdim. İkincisini ikinci paketi açtım ama bazıları bitmediği için doğrusu çoğunu burada saklıyorum. Hala burada duruyor. O şekilde yani. Burada da on iki renk var. Bakabilirsiniz, çok güzel kalemler, çok kaliteli kalemler gerçekten. Ben hep bunları kullanıyorum. Sonra içinde Faber-Castell'in böyle üçgen şeklinde siyah kalemi var bir tane. Şu şekilde. Bir de Faber-Castell'in böyle sıfır yedi ucu var. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur yani. Bilmeyen kim var? Kimse. Bir de üç tane silgi çıktı. Bu Faber-Castell, üçü de Faber-Castell. Bu en çok sevdiğim ama en çok tozutan silgisi ama en güzel silen bu. Tabii bu şu kadar bir şeydi, kocaman da ama bunlar çok tozuttuğu için çok çabuk bitiyorlar. Yani bitirdiğim ilk silgiydi. Yani bu dördüncüsü falan. Bu bildiğiniz klasik siyah. Bu hiçbir zaman bitmeyecek. Bu da bildiğiniz yine böyle mavisi onların. Böyle daha yumuşak olanlar, esnek olanlar. Evet, ilk kalem kutum böyleydi. Diğer kalem kutumda olanlara da hemen başlıyorum. Yine o dediğim setten böyle bazen hani yazıyorlar falan, onlar biterse diye tekrar böyle yanında saklıyorum, her zaman saklarım. Bu o setten yine on ikili olan Faber-Castell'in işte bu kadar rengi olan bir set. on iki tane var burada. Yani şu an on iki tane var mı bilmiyorum. Sonra bir tane hmm, Kaminari. Lütfen test ediniz falan filan. Made in Japan falan. Böyle bunu hiç nereden geldi bilmiyorum. Gerçekten bu nereden geldi bilmiyorum. <laughs> Kardeşimmiş şimdi arkadan hareket yapıyor. Neyse.
Bu mavi ama bu da çok güzel. Ben ondan almıştım büyük ihtimalle. Böyle uçları, bu da keçeli kalem. Onlar da keçeli kalemdi zaten. Keçeli kalemleri çok seviyorum. Dediğim gibi iki tane stabilom var. Ee, bu stabilo zaten çok güzel. Bunun ucu kırıldı ama bazen yazarken kullanıyorum. Hani büyük şeyleri yazarken fark etmiyor. Ee, bunu burada tutmamın nedeni bu yepyeni. Çünkü ben e, stabiloların lila rengini almak için babamı yollamıştım ve bana bunu aldı ki bu, bundan bende iki tane vardı, hatta bir yedeği de vardı. Ben çünkü bu rengi, bu mor rengini çok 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 beğenmiştim. Ve o üçgen kalemlerden Faber-Castell'in böyle yeşilimsi e, bir tanesi var. Faber-Castell'in yine bu. Bu da e, Monami'nin turuncu iki ikili olanları. Birisi böyle şu şekilde kalın keçeli. Bu da normal uçlu olan, yerden tasarruf eden çok güzel kalemler bence. Bu da Moped'in e, böyle hiç bu renkte bir kalemim olmadığı için bunu almıştım. Böyle fıstık yeşili bir kalem, çok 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 güzel. Sadece okul zamanları kalem kutuma koyuyorum ama bunu. <laughs> Bu saçımı bir ara sürekli boyadığım uçlarını bir ara zevkle yaptığım bir şeydi. Ama normalde işte ev taşınırken falan böyle kartonlara falan yazarlar ya, o kalemlerden. Şöyle göstereyim ucunda şu şekilde kırmızı bir kalem. Ama saç boyanıyor gerçekten. Bunlar bayağıdır var ve Allah'ım bitmek bilmeyen çok tatlı bir şeyler. Gerçekten bitmiyorlar. Küçücük boyla ama şu şekilde. Bunlar da Stabilo Boss Mini. Boss Mini. Çok tatlı değiller mi? İşte ben de bu zaten set halinde satılıyorlar, satılıyordu. O zamanlar hala var mı hiçbir fikrim yok. Çok çok eski çünkü bunlar. Ee, sarı, turuncu, pembe. Bu şekilde bir makası var. Bir tane kalem tıraş var. Bir Pensa'nın şöyle bir kurşun kalemi var ki hiç kullanmadım boyundan da anlayacağınız gibi. Bir de Faber-Castell'in bu renkte bir kurşun kalemi var. Bu da çok uzun çünkü kullanmadım. Kalem tıraş da bunlar için duruyor. Ve e, bunu çok çok seviyorum ama şimdi normal e, Faber-Castell üçgen kalemlerini kullandığım için bunu pek kullanmıyorum. E, Noki'nin bu siyah pembe kalemi. Çok güzel bir uçlu kalem. Gerçekten çok güzel, çok yumuşak yazıyor. Tabii ki de bir yedek ucum daha var. Benim kalem kutumda ne var videom bu kadardı. Kalemlerim de bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.